Herkese merhabalar. Geçtiğimiz hafta sonu Instagram sayfamızda bir liste yayınlamıştım. Uygun fiyatlı santraforlar listesiydi. Orada 7 tane futbolcu var. 7 tane santrafor adayı var. Potansiyeli iyi. Çok iyiden daha az iyiye doğru. Şimdi de burada aslında o listede yer veremediğim, sonra da biraz araştırmayla birkaç tane de ilave yaparak ona tamamladığım yeni bir liste bulacaksınız. Instagram'daki listenin devamı niteliğinde bir liste bu. Yine aynı mantıktayız. Fiyatları 4 milyon euro ve daha aşağısı futbolcular bunlar. İlk oyuncum Fransa'daki Amiens takımından, bu ikinci ligde bu takım. Lahne. Şöyle bir Lahne'nin özelliklerine beraberce bakalım. 1.74 boyunda, İsveçli. Çeviklik gayet iyi. Bu arada yaşı 20. Çeviklik gayet iyi, denge iyi. Hızı, hızlanması çok iyi. Zıplama yeteneği de var. Şöyle bir gelelim. Tabi burada bayağı bir geliştirmeye muhtaç özellik bulunuyor. Özellikle bitiriciliğini sonuçta santrafor olduğu için geliştirmek lazım. Kısa pas geliştirilmeli. Hızlı dribbling özelliği var. Şimdi Lahne'nin potansiyeli aşağı yukarı 76. Oyuna 61 ile başlıyor. 76'ları kadar görüyor ama muazzam hızlı bir futbolcu. Eğer böyle mesela Türkiye Ligi'nde orta sıraya da alt sıralardan bir takım alırsanız, kontra atakla gideyim gol atayım diyorsanız Lahne'yi alın. Antrenmanlarda da bitiriciliğini, kısa pasını geliştirin. Top kontrolünü de geliştirin. Belki dribbling de geliştirebilirsiniz. Bence size lig içerisinde epeyce gol kazandıracak. Şimdi ikinci futbolcuya geçiyorum. O da aynı takımdan. Aslında Lahne'yi araştırırken bulduğum Badji. Şöyle gelelim. Badji takımın birinci santraforu. Yine Amiens takımındayız. Badji'nin şöyle özelliklerine bakalım. Bu 1.89 boyunda tam bir pilot santrafor. Zaten fiziksel özellikleri de iyi. 24 yaşında, hızlanması, fiziğinin iyi olduğunu zaten orada gördük ama şöyle bir bakalım. Hızı gayet iyi, hızlanma iyi, fizik gücü şahane, zıplama da var, dayanıklılık iyi, kafa isabeti fena değil. Bitiriciliğini biraz geliştirirseniz, bir de top kontrolünü biraz geliştirirseniz muazzam bir pivot santrafor kazanabilirsiniz. Ülkesi neydi Badji'nin? Senegalli. Şöyle düşünün. Badji'yi aldığınızda zaten yaşı 24. Onun da potansiyeli 78'leri görecek. Öyle hatırlıyorum.
Antrenmanlarla geliştireceksiniz ve düzenli oynatamasanız da ara ara oyuna sokarsınız. İleride top tutacak. Fizik gücü sayesinde kolay kolay topu teslim etmeyecek futbolcu. Zaten birçok özelliği de, fiziksel özelliği de iyi santraforlarda bulunan cinsten. Mesela atak position dediği hücumdaki pozisyon bilgisi, bunu da mutlaka geliştirmeniz lazım. Biraz antrenmanla işi var ama sonrasında çok sağlam bir, gerçekten sağlam bir pivot santrafor kazanırsınız. Üçüncü oyuncumuz Premier Lig'deki, İngiltere Premier Lig'deki Brentford takımında oynayan Forss. Aslında oynayan dediğime bakmayın, yedek, hatta reserve'lerde. Şöyle bir özelliklerine bakalım Forss'un. 22 yaşında, çalışkanlığı çok iyi. Boyu kaçtı? 1.82. Şöyle özelliklerine bakmaya devam edelim. Pozisyon bilgisi iyi, denge iyi, hızlanma iyi, hız iyi, dayanıklılık fena değil. Fizik gücü iyi, fena değil, idare eder yani. Bitiricilik iyi, şut gücü iyi. Şöyle bir bakalım. Top ön ve kısa pasın biraz gelişmesi lazım. Sert serbest vuruş vurabiliyor. Şöyle bir oyuncu Forss. Bir kere potansiyeli bunun da 78'leri buluyor. <coughs> Çok pardon. Şöyle bir oyuncu. Yani Force'u alıp top sürmeye, işte adam geçip efendime söyleyeyim çalımlar atıp ceza sahasına girmeyi falan düşünmeyin. Siz Force'a topu getireceksiniz. Ceza sahası içinde Force'a topu buluşturduğunuzda zaten sert vuruşları var. Hatta şöyle bir daha bakalım. Şut gücü 73'tü ki daha da artacak potansiyeli arttıkça. Kaleyi gördü mü çok iyi şutlar çıkarabilecek bir futbolcu. Frikiklerde de sert serbest vuruş özelliği var. Özellikle bu FIFA 21 ve 22'de bazı futbolcular çok yumuşak vuruyor topa ve kaleci uçmuyor bile. Sadece sağa sola doğru koşarak gidip topu yakalıyor. Sert serbest vuruş özelliği frikiklerde o yüzden değerli. Eğer ülkesi de Finlandiya, böyle biraz pivot santrfor tipinde ama tam da değil. Böyle etkili bir ceza sahası içi golcüsü arıyorsanız bence Force'u bir denemelisiniz. Sıradaki oyuncumuz Loba, Akeloba sanıyorum. Takımı da Amerika'da MLS Ligi'nde Nashville adlı takım. Burada yedek golcü olarak gözüküyor. Şöyle bir özelliklerine bakalım. 23 yaşında, 1.79 boyunda, Fildişi sahillerinden. Çeviklik çok güzel. Hızlanma gayet iyi. Hızı iyi. Zıplama da var. Fizik gücü de gayet iyi. Dayanıklılık da gayet iyi. Pozisyon bilgisi de zaten gelişecek.
Loba'nın da potansiyeli hemen hemen 78-79 o civarlar. Hatta 80'i bulabiliyor yanlış hatırlamıyorsam. Bitiricilik de mevcut haliyle iyi. Şut gücü gayet iyi. Penaltı da atabiliyor. İşte biraz top kontrolüne uğraşabilirsiniz. Sonra şöyle bakayım, kısa pası birazcık daha geliştirirseniz aslında. Dribbling'i de biraz daha geliştirirseniz. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye Ligi'nde orta ve alt sıralardaki her takımda, hemen her takımda doğrudan oynatabileceğiniz bir santrfor. Hızlı, potansiyeline ulaştığında işte topla sürebilecek, defans arkasına koşular yapabilecek. Bitiricilik zaten mevcut haliyle de hiç fena değil. Daha da iyi olacak. Bence uygun fiyatlı bir golcü arıyorsanız mesela Türkiye Ligi'nde Akeloba'yı bir deneyebilirsiniz. Sıradaki oyuncu, eğer doğru okuyabiliyorsam, Elaya. Elaya İsviçre Ligi'nde Young Boys'ta oynuyor. Takımın direkt 11 oyuncularından bir tanesi. Şöyle bir özelliklerine bakalım. Demokratik Kongolu, 1.73 boyunda. Hücum çalışkanlığı çok iyi. Defansif de fena değil. Kanat forvet de oynayabiliyor. Kanada da koyabilirsiniz daha doğrusu. Pozisyon bilgisi gayet iyi. Çeviklik şahane, denge şahane, hızlanma şahane, hız şahane. Dayanıklılığa bakalım, gayet iyi, yeterli. Soğukkanlılık iyi. Reaksiyon biraz daha iyi olabilir. Dribbling'i var, bitiriciliği var, şut gücü var, top kontrolü var. Kısa pası birazcık geliştirebilirsiniz. Yani şu an mevcut haliyle Elaya'yı Süper Lig'de çoğu takımda doğrudan kullanabilirsiniz. Son derece hızlı. Defans arkasına koşular yapmak için kullanabilirsiniz. Kontra atağa çıkarken kullanabilirsiniz. Eğer bu profilde bir oyuncu arıyorsanız fiyatı listenin geneline baktığımızda fiyatı yükseklerden bir tanesi ama bence vereceğiniz paraya değecektir. Potansiyel olarak da 80'i görüyor. Sıradaki oyuncumuz Ernest Muçi. Polonya'daki Legia Varşova takımında oynuyor. Bu arada ona geçmeden hemen önce şurada bir Emreli diye Azeri bir santrafor var. Buna da bakmanızı tavsiye ederim. Bu da gayet iyi özelliklere sahip. Kullanabilirsiniz. Ama biz şimdi bu takımda Ernest Muçi için bulunuyoruz. Çalışkanlığı çok iyi. Hem atakta hem defansta. Arnavut kökenli. Arnavut oyuncu. 1.80 boyunda. Pozisyon bilgisi daha iyi olacak. Çevikliği gayet iyi. Dengesi fena değil. Hızlanması iyi. Hızı iyi. Reaksiyonu biraz daha iyi olsa, işte dönen topları kovalasa daha iyi olur. Fizik gücü mutlaka biraz gelişmeli. Dayanıklılık da biraz 71'leri bulursa iyi olur. Sonra gelelim. Bitiricilik daha iyi olacak. Dribbling'i daha iyi olacak.
Kısa pası biraz daha iyi olsa iyi olur. Şut gücü ve uzaktan şutu var. Yanlış hatırlamıyorsam füzeci özelliği de vardı. Yapay zeka kontrolündeyken füzeci özelliği var. Ama zaten siz de şut gücü ve uzaktan şutunu görüyorsunuz. Antrenmanlarla bunlar da gelişecek. Zaten geliştiği gibi her mesafeden şahane şutlar çıkarabilirsiniz. Top kontrolü biraz daha iyi olsa fena olmaz ama sonuç itibariyle 20 yaşındaki bir futbolcudan bahsediyoruz ama bu çalışkanlık ve özellikler gayet iyi. Eğer doğrudan oynatmaya başlarsanız ve antrenmanlarla geliştirirseniz 82-83'leri zorlayacaktır. Ernest Muçi'yi hani hücumda hareketli, her tarafa koşan, pozisyon bulduğunda da işte bitiriciliğini biraz geliştirdiğinizde affetmeyecek bir santrfora dönüştürebilirsiniz. Potansiyeline zaten ulaştığında Süper Lig'deki her takımda doğrudan oynayacaktır. Sıradaki oyuncumuz Hollanda'da FC Utrecht takımının santraforu Douvikas. Yunan bir futbolcu. 1.86 boyunda, çalışkanlık hücumda çok iyi. Defans hiç fena değil. Pozisyon bilgisi fena değil. Yani direkt oynatabilirsiniz. Dayanıklılık gayet yeterli mevkisi için. Denge fena değil. Hızlanma, sprint hızı iyi. Zıplama da var. Burada fizik gücü belki biraz daha iyi olabilir. Reaksiyon 70'leri görse iyi olurdu. Yani reaksiyonda tabii şunu da açıklamak lazım. Yani neye göre iyi olurdu? Dönen topları kovalaması açısından, doğru yerde olması açısından pozisyon bilgisi yetmiyor ona. Ayrıca reaksiyon özelliği de olması lazım. Hızla o dönen topa müdahale etmesi için. Dediğim gibi fizik gücü biraz daha iyi olsaydı daha iyi olurdu. Çeviklik biraz zayıf ama bu zaten 1.86 boyunda biraz pivot santrafor benzeri bir yapısı var. Ondan böyle çok aşırı hareketlilik bekleyemeyiz. O andan çeviklik belki fazla bile ya da yeterli diyelim. Ama fizik gücünü biraz geliştirebilirsiniz. Bitiricilik noktasında mevcut haliyle Süper Lig'de doğrudan oynatabilirsiniz. Kafa isabeti fena değil. Şut gücü biraz zayıf. Uzaktan şutu biraz zayıf ama bunlar gelişecek. Top kontrolü daha da iyi olacak. Şöyle bir özelliklerini hızlıca tamamlayalım. Kısa pas biraz daha iyi olsa hücumda daha etkili olur. Çünkü servis de yapar bu sayede. Dribbling'i de var. Daha da iyi olacaktır. Bir de plase şut özelliği var. Demek ayak içini iyi kullanıyor. Bu çok değerli bir özellik. Özellikle santrforlarda. Kaleciyle karşı karşıya kaldığınızda belki hemen ceza sahası dışından şahane bir ayak içi plase şut çekmek için ihtiyacınız olabilir. Genel olarak baktığımızda Douvikas 82'yi görüyor. Böyle ben de öyle çok severim. Böyle 90'lık, 95'lik yıldızlarla değil de böyle biraz daha orta seviye, hatta orta seviyenin de belki birazcık altı futbolcularla oynamayı sevenler için Douvikas aslında çok güzel bir isim. Süper Lig'de potansiyeline ulaştığında her takımda oynar. Mevcut haliyle de bitiriciliği falan da gayet iyi. Pozisyon bilgisi de fena değil. Hızı falan da var. Bence Süper Lig'de çoğu takımda şu anda bile kadroya yazabilirsiniz. Sıradaki oyuncumuz MLS Ligi'nde Austin takımında Djite. Tam böyle gizli kalmış yetenek gibi. 22 yaşında Senegalli. Yüksek ofansif çalışma özelliği var. Atak pozisyon iyi. Çeviklik gayet iyi. Çok iyi. Boyu 1.80. Ona rağmen çevikliği çok iyi. Dayanıklılık gayet iyi. Denge iyi. Fizik gücü iyi. Daha da iyi olur. Hızlanma, sprint, hızı, zıplama bunlar da gayet iyi. Driblingi var. Bitiriciliği var. Top kontrolü fena değil. Kısa pası da biraz geliştirirse aslında doğrudan Süper Lig'de çoğu takımda doğrudan 11'de oynayabilir. Doğal yetenek özelliği de şu: top kontrolü anında özel kontrol hareketleri yapabiliyor. Tekrardan şöyle bir başa geri geldim. Mevcut özellikleriyle Süper Lig'deki çoğu takımda oynayabilir. Gerçekten çok özel atletik ve fiziksel anlamda iyi özellikleri var. Ve bitiriciliği, driblingi de fena değil. Kısa pasını biraz geliştirirseniz birçok takımda doğrudan oynatabilirsiniz. Potansiyeli de 83'ü buluyor. Zaten bu seviyeye geldiğinde şahane bir santrfor olacaktır. Bence golcü arıyorsanız Djite böyle gizli kalmış bir yetenek gibi. Sondan ikinci oyuncumuz Sahi. Fransa'da Strasbourg takımında oynuyor. Şöyle bir özelliklerine hızlıca bakalım. 1.75 boyunda Malili forvet. Çalışkanlığı iyi, gayet iyi. Şöyle bir merkez ofansif orta sahada oynayabiliyormuş. Onu fark etmemiştim daha önce. Belki de sonradan geldi o özellik. Pozisyon bilgisi iyi, daha iyi olacak zaten. Bu arada yaşı 19. Çeviklik daha iyi olacak. Hızlanma, sprint hızı umut vaat ediyor. Fizik gücü daha iyi olacak. Dayanıklılığı biraz zayıf. Buna çalışabilirsiniz direkt.
Dribbling'i var, bitiriciliği var. Kısa pası daha iyi olsa daha etkin kullanırsınız. Şut gücü, top kontrolü, uzaktan şut, bunların hepsi potansiyeli olan yetenekleri. Açıkçası Sayı 85'i görüyor potansiyel olarak. Zaten o seviyeye ulaştığında Türkiye Ligi'nde her takımda oynar, hatta Avrupa'da da çoğu takımda oynayacaktır. Hem hızlı hem fizik gücü fena değil, fena seviyelerde olmayan, bitiriciliği yüksek, topla ilişkisi iyi, driblingi kuvvetli, hareketli bir santrafor kazanırsınız eğer sayıyı kullanırsanız. Hatta iki santrafor kullanıp sayıyı daha hareketli olan, yanında biraz daha ağır pivot santrafor da tercih edebilirsiniz. Eğer bütçenize uygunsa potansiyel anlamda da gelecekte çok işinize yarayacak bir santrafor. Listenin son ismi ise Broja. Yani Broja diye de okunuyor olabilir, bilmiyorum. Çünkü Arnavut olduğu için nasıl okunduğunu bilmiyorum. FIFA 21 listelerinde de anlatmıştım Broja'yı. O zamanlar Vitesse'deydi Hollanda'da. Şu an Southampton'da, Premier Lig'de. Takımın da 4. santraforu konumunda. Açıkçası eğer alıp direkt oynatmaya başlarsanız birkaç sezon sonra 90'a bile çıkabilir. O kadar potansiyeli var. 1.91 boyunda, 75 kilo, çalışkanlığı orta seviye. Ama antrenmanlarla geliştikçe hem defansif hem ofansif anlamda yükseğe çıkacak. Yüksek çalışkanlığa ulaşacak. Pozisyon bilgisi, yaşı 20, fena değil yaşı için. Fizik gücü iyi, sprint hızı iyi, hızlanması daha iyi olabilir ama işte 1.91 zaten. Böyle uzun boylu oyuncular çok da hızlı olamıyor. Çeviklik fena değil, daha da iyi olacak. Bitiriciliği yaşına göre gayet iyi. Dribbling'i var. Penaltı atabiliyor yaşına göre. Bu özellik iyi bir özellik. Şut gücü gayet iyi. Top kontrolü iyi olacak. Biraz kısa pası gelişirse, kafa isabeti gelişirse, şu zıplamaya da bir bakalım. Zıplama 63. Genelde uzun boylu santraforların zıplaması çok yüksek olmuyor. Kafa isabeti iyi oluyor. Kısa boylu santraforların zıplaması iyi oluyor mesela. Broja da birazcık öyle, Broja'ya da. Genel olarak baktığımızda tam bir pivot santrafor adayı ve eğer dediğim gibi geliştirirseniz, doğrudan oynatmaya başlarsanız ve böyle çok da gol atarsa, ona gol attıracak pozisyonlar yakalatırsanız Performansıyla ve antrenmanlarla beraber dediğim gibi oyunun en iyi pivot santraforlarından bir tanesi oluyor. Sayılı pivot santraforlarından bir tanesi haline gelecek. Eğer bu tip bir golcü oyuncu arıyorsanız bence kesinlikle kaçırmayın. Ben Broja'yla oynarken büyük keyif alıyorum. Instagram'daki 7 futbolculuk listeye bir 10 futbolcu daha eklemiş oldum bu videoda. Umarım faydalanacağınız futbolcular vardır aralarında. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Kendinize iyi bakın.